La, ne yapıyorsun çorap ağzı?
İyidir karınca bacak, ne var ne yok?
İyi kardeşim sen?
İyi, ne yapıyorsun?
İyiyim, ne yapayım, Trabzon'dayız da geldik İzmir'den. Sen ne yapıyorsun?
Oo baba, o zaman ne yapalım?
Ne yapalım o zaman Sera Gölü'ne geçelim. Haydi bakayım.
Haydi baba.
Sepet ağzı seni.
When the heart is filled with doubt, when the light is covered by clouds, can you hear the sirens call? Can you feel the
Wow! Evet arkadaşlar, Karınca Bacaklılar YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Tuncay Çırak, Yeniçeri Game.
Ben Pablo Eskolas Hasan Ertuğrul. Birbirinden ilginç vlog ve içerikler için ne yapıyoruz? YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. İlk bin abonemizde çekiliş yapacağız. İki kişi bizden Trabzon'da bir gün geçirecek arkadaşlar. Ne düşünüyorsun bu işlerde çorap ağzı Tuncay kardeşim?
Vallahi şunu biliyorum. Ee, YouTube'da bizim gibi içerik çeken çok kişi var ama biz Karadenizliler olarak kendimiz, yani şive olarak bir şeyler katmayı planlıyoruz ve e, kattığımız bu şiveyle birlikte sizleri de e, en doğal halimizle çok güzel bir şekilde güldüreceğimize inanıyorum yani.
Ne yapıyorlar o zaman? Takip edip bildirimleri açıp bizlere destek olmayı unutmuyorlar.
Evet.
Ne diyoruz? Karınca gibi mi bacakların Tuncay kardeş?
Evet, karınca gibi ama hep kılsız.
Evet. Çorap ağzı kardeşim benim. Nasıl gidiyor? Evet, biliyorsunuz arkadaşlar bizler ikimiz.
Bu arada ilk abonelerimiz Sibirya Kurdu ve
Evet, Sibirya kurdu Alexandra.
ve
Arkadan da gelen Alejandra.
evet.
Siyah olan. Ee, sikmeseler Allah sesten uzun git git.
Ee, ve ama şimdi e, beni şimdi de bizi bir e, binmeden e, yavaş yavaş kaçar.
<laughs> Evet, burası Trabzon Akçaabat Yıldızlı bölgesinde Sera Gölü arkadaşlar. Burada güzel piknik yerleri de var. Ee, dediğim gibi köpekten biraz korktuğumuz ben,
Yani ben fazla konuşamıyorum. İlk tanıtım videomuzda iki tane abone, e, biri Rusya'dan oğlum geliyor.
yani hayranlarımız bize saldırıyorlar arkadaşlar. Ee,
Biz en iyisi böyle arkadan kaçarken <laughs> komik videolarımız da olacak. Komik videolar, kışkırtmalar, e, fışkırtmalar. Fışkırtma derken? La kışkırtma yani.
yani kışkırtma yani.
He. Yani güzel bir şeyler olacak. Dediğim gibi şivelerimizle birlikte, bizim şivelerle hiç bozmadan, doğallıkla birlikte.
Yok ya. Kesin mi? <laughs> Zaten yayınlardan, e, platformlardan bizi bir tanıyorsunuz.
Aynen aynen. Biliyorsunuz e, Facebook e, partnerim.
Kardeşim de kendisi e,
Nonolive Pablo Escolas Facebook'ta da Yeniçeri Game yazarsanız, evet. Nonolive'da da Pablo Escolas yazarsanız aynı zamanda her akşam saat dokuzda canlı yayındayız arkadaşlar. Oralardan bizi de anlık izleyebilirsiniz. Vlog ve içerik eğlenceli videolar için de Karınca Bacaklılar YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Az önce de söylediğimiz gibi ilk bin kişi de arkadaşlar iki kişi bir gün boyunca bizlerle beraber Trabzon'da vakit geçirecekler arkadaşlar. Tanıtım videosunun altına da arkadaşlar ne tarz videoları çekmemizi, sizleri ne tarz videolar daha çok eğlendirir diye fikirlerinizi yorum bölümüne yazarak bizlere yardımcı olmuş olursunuz. Sizlere güveniyoruz arkadaşlar. İki Karadenizli olarak, yani karınca bacaklılar olarak güzel videolar ve vloglar çekeceğiz. Fikirlerinizi altta belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
bu arada bu arada e, şöyle de bir şey var. Bu ilk tanıtım videomuz olduğu için biraz heyecanlıyız. Kusura bakmayın, yanlışlarımız da illaki olacaktır. Bu yanlışlardan dolayı da sizlerden de özür diliyorum ama Facebook yayınlarımızda biliyorsunuz canlı yayınlarda birebir anlık şey olduğumuz için hani orada fazla şey yapmıyoruz ama buradaki kamera çekimi olduğu için biraz kendimizi kasıyoruz yani. Ama bunları ilerleyen zamanlarda kasma olayını bırakıp daha da düzgün bir hale geleceğiz. Benden bu kadar.
Yeniyiz ama deliyiz.
Yeah!
Pablo Escolar Yeniçeri Game. Takipte kalın.
When the heart is filled with doubt, when the light is covered by clouds, can you hear the sirens call?